Fem-i Muhsin Bölüm 493 Sayfa 1566. İnsanın yaşaması ve ölmesi ne şekilde oluyorsa, yaratılmış her şeyde de insana nazir olması sebebiyle aynı şekilde olmaktadır. Bu sadece dünya için olmayıp, fezada da aynı şeylerin olduğu müşahede edilmektedir. Galaksilerde, yıldızlarda da aynı tatbikat görülmektedir. Onlar da aynı şekilde bir ilahi emir ile meydana gelmekte, yaşamakta ve ömrü tamamlanınca aynı şekilde terk etmektedirler. Bugün bütün alemlerde bu tatbikatı topyekün görmekteyiz. Demek ki yeni bir değişim, inkılabı kebir arifesindeyiz. Bunlar herkesin gözü önünde olmaktadır. Bu durumda kimse benim haberim yoktu diyemez. Demek ki Allah her şeyden konuşucu, öğretici ve haber verip ikaz etmektedir. Bunlardan ders almak ve ona göre kulluğun tatbikatına uygun hareket etmek gerekir. Dünyada yolculuk görünüyorsa yanına azık tedarik etmek gerekir. Bu azık cismaniyet içindir. Ancak yolculuk manevi, ruhani ise alınacak olan ruhani azığı almak, ikmal etmek gerekir. Daha önceden Hakk'a yürümüş olan tanıdıklarımızdan bazı kardeşlerimizde zuhur eden ilham, şuhut ve manalarda çeşitli uyarmalar vardır. Bunların hepsinden ders almamız gerekir. Allah'ımızın rahmetinden zuhur eden ikazlardır. Bir mürşit ile yürürken esas dikkat edilecek olan nokta, o kişinin mürşidiyle olan münasebetidir. Bu kadar açık açık anlatıldıktan sonra hala kişi mürşidine karşı tam bir güven, itimat ve iman içinde değil de ondan emin değilse, içinde hala bir takım şüphe ve tereddüt varsa, o zaman ya tereddütü veya mürşidi terk etmesi gerekir.
Ya tereddütünde sağlam kalmıştır ya da imanında kavi olmuştur. Ancak karar vermelidir. Mürşidin sözleri evladının aleyhine olmaz. Ancak sözleri yanlış bile olsa mürşide Allah rızası için gidilir. Yani bir mürşide onun sıfatı için değil, Allah murad edilerek gidilir. O yanlış bile söylese, kişinin kalbinde samimiyet varsa, Allah rızasını talep ediyorsa, Allah onu muradına ulaştırır. Rahmeti veren Allah'tır. İşi selamete götürecek haktır. Bu durumda eğer kişinin içinde şüphe varsa, o zaman o kişi Allah'tan şüphe ediyor demektir. Mürşide tam teslimiyet için sevgili Peygamberimizin zamanındaki ensar, "Anam babam sana feda olsun ya Muhammed" demişlerdi. Bu şekilde teslim olarak selameti bulmuşlardı. Kur'an-ı Kerim baştan aşağı tertibi ilahi olarak bunu anlatmaktadır. Kıyamete yakın en büyük azık, Allah'ın selamını kalbinde tasdik ederek almış bir kalbe, bir gönle girmektir. Selam almış bir gönül selamettedir ve o gönle girerek selamet bulunur. Kişi gönlünde Allah'ın selamını almışsa mesele yoktur ama daha selam almamışsa, gönlünde selam almış olan bir gönle tam bir yakınlık kuracak şekilde teslim olması gerekir ki selameti bulsun. Yukarıda izah edildiği gibi dünyanın eli kulağında olduğunu tabiat açıkça bizlere anlatmaktadır. Her şey insandan hasıl olduğundan insan her şeye çabuk alışıyor. Hatta insanın bu alışma halini kavrayan uyanık bazı satıcılar bunu kullanırlar. Ayakkabıcı, kişinin ayağına tam oturmayan ayakkabı için bir hafta dene sonra ayağın alışır der. Bunu gözlükçüde de dişçide de görmek mümkündür. Doğrudur, insan her şeye alışır ancak doğruya alıştığı gibi yanlışa da alışır. Yanlış olduğunu bildiğin şeyi reddetmek gerekir. Çünkü o kabul edildiğinde zamanla ona alışkanlık peyda olur ve insan o kabul içinde yaşamaya başlar. Bugün hafta sonu gazetelerde ilave olarak verilen mecmualar 50 sene evvel ayrı olarak satılsa dahi kabul görmez, hayal dahi edilmezdi. O zaman içinde bunlar yüzünden insanlar birbirini yerdi.
Bu demektir ki insanlar kabul ettikçe ahlaksızlığa da alışmış oluyorlar. Bu duruma göre Allah nizamına uyan şeylere karşı talepkar olunmalı ki insanın alışması makbuliyet içinde olsun. Allah'ın nizamına uymayan şeyleri reddetmek gerekir. Yoksa onlar da alışarak o kabul içinde kalırlar. Bugün insanlardaki imanı saptırmak için ne lazımsa onu yapıyorlar. İmanın bir gözü vardır. İman kaybolduğunda kişiye gece gündüz namaz kıldırılsa hiçbir şey olmaz. İmanı tamam olanın tatbikatı giderilebilir. Eksikleri giderilebilir. Bazı manevi kimselerde de bunu görmek mümkün. Tatbikatta nice eksiklikler olduğu halde onlarda iman tam olduğundan Allah'ımız nice lütuflarda bulunmaktadır. İnsanlara her ilim öğretilir ama iman öğretilmez veya verilmez. İman Allah'ın bir lütfu, rahmeti ilahisidir. Allah'ımız imanı ben veririm buyuruyor. Bugün Kıyam isminin tatbikatında Allah'ımız iman talep edene hiçbir şeye bakmadan iman veriyor. Bir zat var, dua ederken daima Allah'tan doğru yoldan ayırmamasını talep edermiş. Bu ara aldığı bir ilhamla, doğru yoldan ayırma diye dua ediyorum da, kabul ettiğim bu yolu doğru diye kabul ettiğimden hep o yol üzere gidiyorum. İyi de acaba doğru yol nedir? Onu bilmiyorum. Herhalde bana göre değil de Allah'a göre doğru olur demiş. Bir kardeşimize bu duygu ve düşüncesini açtığında o, sen niyette samimiysen belki de Allah doğru yolu ayağına getirdi. Ne biliyorsun demiş. İmanın doğrulması gerekir. Bir gönle iman geldiğinde iman kendisine ters gelen şeyleri kendisinden uzaklaştırdığından o gönül selamete doğru gider. Allah bu durumda olana iman verirse onun içki dostluğuna ikrah verir ve makbul yolunda yürümesini mümkün kılar. Kim bilir, belki de ulema olur, herkese ders vermeye başlar. Allah dilerse olur. Sayfa 1569.